Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere vlog çekerken işinize yarayacak harika 4 tane aksiyon kamerasından bahsedeceğim. Gerçekten şimdi videoda anlatacak olduğum 4 tane aksiyon kamerası da hepsi fiyatın hakkını sonuna kadar veriyor arkadaşlar. İsterseniz lafı çok uzatmadan başlayalım. İlk olarak Djı Osmo Action aksiyon kamerasıyla başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle özelliklerini sizlere kısaca bahsedeyim, bilmeniz gereken özellikleri yani. Sensörden bahsedelim. Sensör tipi CMOS, 12 megapiksel çözünürlüğünde ve azami çözünürlüğü 4000x3000 olarak belirtilmiş arkadaşlar. Sensör formatı 1/2.3 inç olarak belirtilmiş arkadaşlar ve burada birazcık daha benim bilmediğim ayarlar bulunuyor. Çekim modları fotoğraf ve video tabii ki de görüntü sabitleyici bulunuyor arkadaşlar ve görüntü sabitleyicinin özelliği arkadaşlar elektronik görüntü sabitleme olarak belirtilmiş burada. Beyaz dengesi ayarlarını otomatik olarak ayarlıyor ve odaklama özellikleri de yine otomatik olarak belirtilmiş burada. Değiştirilebilir objektif bulunmuyormuş ve lens durumu da sabit lens olarak belirtilmiş. Aynı zamanda objektif türü prime ve yani sabit odaklı olarak gösterilmiş burada. Objektifin diyafram açıklığı geniş olarak f2.8 ve dar olarak yine f2.8 olarak belirtilmiş ve görüş açısı 145 derece olarak konumlandırılmış arkadaşlar ve otomatik odak yani AF de yine bulunuyor. Ekran ve vizörden devam edelim. Ekran boyutu 2.25 inç LCD bir ekran. Aynı zamanda dokunmatik de bir ekran. 4K 60 kare videolar çekebiliyor arkadaşlar ve video kayıt formatları MOV ve MP4 olarak belirtilmiş burada. Aynı zamanda hafıza kartı desteği bulunuyor. 256 GB'a kadar maksimum kapasitesi bulunuyor. Batarya tipi lityum polimer olarak belirtilmiş ve 1300 mAh'lik de bir batarya süresi bulunuyor arkadaşlar. Yani bu da pil ömrü olarak video çekerseniz 63 dakikalık bir video çekme ömrü size sunuyor pil. Suya dayanıklılık sertifikası bulunuyor arkadaşlar. Aynı zamanda toza da dayanıklılık sertifikası da bulunuyor ve aynı zamanda soğuğa da dayanıklı olduğu burada belirtilmiş. Bağlantı tipleri Wi-Fi ve Wi-Fi frekansı olarak 2.4 GHz ve 5.0 GHz olarak belirtilmiş burada. Bluetooth da yine bulunuyor arkadaşlar ve Bluetooth versiyonu ise 4.2 LE olarak belirtilmiş ve aynı zamanda Type-C girişte bulunuyor arkadaşlar bu aksiyon kameramızda. Diğer özelliklerine bakacak olursak arkadaşlar HDR video çekebilme özelliği var, sesli kontrol özelliği var, eğim yani distorsiyon düzeltme özelliği bulunuyormuş. Mikrofon tabii ki de bulunuyor arkadaşlar. Stereo bir mikrofon bulunuyormuş. Ön ekran ve dahili hoparlör de yine bulunuyormuş arkadaşlar. Gerçekten 1900 TL'ye 2000 TL civarlarında arkadaşlar. MediaMarkt'ta 2500 TL'ymiş bu arada. Yani nereden aldığınıza bağlı. Bu fiyata 4K 60 FPS video çekebilen aksiyon kamerası bulmak gerçekten güzel arkadaşlar. Gayet kaliteli bir kamera olduğunu buradan söyleyebilirim. Şimdi gelin geçelim bir sonraki kameramıza. Bir sonraki kameramız yine DJI'nin arkadaşlar. DJI'nin Osmo Pocket aksiyon kamerası. Şurada avuç içi büyüklüğünde küçücük bir kamera bulunuyor arkadaşlar ve buradan gimbal'a benzer bir alet kullanılmış. Sensör tipi yine CMOS, 12 megapiksellik çözünürlüğü bulunuyor ve ekran boyutu da arkadaşlar çok mini minnacık. Şurada gördüğünüz 1 inç yani 1.08 inç olarak belirtilmiş. Şuradan fotoğraflarına daha yakından bakalım isterseniz arkadaşlar. Aynı zamanda bu kameraya şu yan tarafından arkadaşlar telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz ve telefonu ekran olarak kullanabiliyorsunuz. Eğer siz bu ekrandan nasıl video çektiğinizi göremiyorsanız şu yandan arkadaşlar telefonunuza bağlayıp daha iyi video deneyimi sağlayabilirsiniz. Sensör yine azami çözünürlüğü 4000x3000 olarak belirtilmiş. Sensör formatı 1/2.3 inç. Çekim modları arkadaşlar fotoğraf, panorama ve video. Aynı zamanda gimbal olduğu için arkadaşlar optik görüntü sabitlemesi de bulunmuş oluyor.
Ekran teknolojisi yine LCD ve dokunmatik bir ekranımız arkadaşlar. Aynı zamanda objektifin prime objektif türü kullanılmış. Diyafram açıklığı geniş olarak f2.0 ve dar olarak da yine f2.0 olarak belirtilmiş ve görüş açısı 80 derece. Otomatik odak yine bulunuyor. 4K yine 60 FPS video çekebiliyor arkadaşlar. Bu da gayet güzel tabii ki de. Pil ömrü 875 mAh ve yine lityum polimer pil tipi kullanılmış. 256 GB'a kadar maksimum hafıza kartı desteği verebiliyorsunuz arkadaşlar ve pil ömrü de 140 dakika olarak belirtilmiş video çekerken. Aynı zamanda yine bu kameramızda da Type-C bulunuyor ve diğer özellikleri mikrofon bulunuyor arkadaşlar. Stereo bir mikrofon. Akıllı telefon ile kontrol edilebiliyor. Daha demin bahsetmiştim. İvme ölçer, hyperlapse, konuyu takip etme, motion lapse, telefon ile birleşebilme özelliği bulunuyor arkadaşlar ve insanları takip edebiliyor. Yani yüz takip etme özelliği de bulunuyor arkadaşlar. Yani siz ne tarafa giderseniz bu kamerada sizin yüzünüzü takip ediyor. Bu özelliği de söylemiş olayım ve fiyatından da bahsedeyim. Fiyat arkadaşlar 2400 TL ile başlıyor n11.com'da ve 2000, 2600'e, 2800'e, 3500 hatta 3700'e kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Sizin nereden aldığınıza bağlı. Şimdi gelin geçelim bir sonraki kameramıza. Evet, aksiyon kamerası dediğimiz zaman akla hiç kuşkusuz gelen ilk isim GoPro'dur arkadaşlar. Go Pro Hero 7 Black aksiyon kamerasını kullandık. Burada Black versiyonunu kullandım arkadaşlar. Çünkü Black versiyonu Go Pro Hero 7'nin en üst donanımlı kamerası diyebilirim. Onun bir alt paketi Silver bulunuyor ve onun da en alt paketi yine beyaz renk olarak burada bulunuyor arkadaşlar, white rengi. Burada biz siyah rengini kullandık. 12 megapiksellik kamerası ve daha kaliteli 4K video çekebilme özelliğini sunuyor arkadaşlar. Şimdi özelliklerinden bahsedelim. CMOS sensör tipi bulunuyor. 12 megapiksel 4000x3000 azami çözünürlüğünde bulunuyor. Sensör formatı 1/2.3 inç. Çekim modları döngülü kayıt, gece, HDR, otomatik, sahne çekimi ve video çekim modları bulunuyor arkadaşlar. Dijital görüntü sabitleyici bulunuyor. Sabit lens kullanılmış ve objektif türü prime, otomatik odak yine bulunuyor tabii ki de. Dokunmatik ekran ve 2.2 inçlik bir dokunmatik ekran bulunuyor. LCD bir ekran teknolojisi kullanılıyor arkadaşlar. 4K 60 kare videolar çekebiliyor tabii ki de. Pil kapasitesi 1220 mAh, lityum iyon kullanılmış yine. 256 GB'lık maksimum hafıza kartı seçeneği yine aynı şekilde mevcut. Suya dayanıklılık, toza dayanıklılık hepsi bulunuyor arkadaşlar. Aynı zamanda Wi-Fi, Bluetooth, USB Type-C ve HDMI, micro HDMI yani dip T bulunuyor arkadaşlar aynı zamanda, bunu da söyleyeyim, burada belirtilmiş. Diğer özellikleri sesli kontrol, akıllı yön sensörü, hoparlör, stereo hoparlör tabii ki de ve yine stereo mikrofon, rüzgar gürültüsü azaltma özelliği bulunuyor. Canlı akış, durum ekranı, USB ile şarj, HDR modu, hızlı şarj ve RAW modu bulunuyor arkadaşlar. Ve şimdi gelin son kameramıza geçelim. Son kameramızda arkadaşlar Go Pro Hero 8 Black modeli. Go Pro Hero 7'ye göre arkadaşlar çok da aralarında ciddi bir fark bulunmuyor. Yani öbürü 2700-3000 lira falandı. Bu da arkadaşlar 3150 TL'den başlıyor ve 3500 TL'ye kadar çıkıyor. Birazcık daha görüntü kalitesi iyileştirilmiş arkadaşlar. Eldeki titremeleri çok iyi engelliyor. Yani Go Pro Hero 7'ye göre daha soft bir video çekebilmemizi deneyimini bize sağlıyor arkadaşlar. Dijital görüntü sabitlemesi bulunuyor. CMOS sensör tipi kullanılıyor yine 12 megapiksellik 4000x3000 azami çözünürlüğü bulunuyor aynı şekilde ve yine sensör formatı 1/2.3 2.3 inç olarak belirtilmiş. Prime objektif türü kullanılmış. Otomatik olarak yine bulunuyor objektifimizde. 4K 60 FPS videolar çekebiliyor arkadaşlar. 2 inçlik LCD ekran bulunuyor. Dokunmatik bir ekran aynı zamanda arkadaşlar. Ve yine aynı şekilde 256 GB'lık bir hafıza kartı desteğini sunuyor. 1220 mAh batarya kapasitesiyle birlikte lityum iyon pil tipiyle birlikte geliyor arkadaşlar. Aynı şekilde suya ve toza dayanıklı sertifikaları bulunuyor. Wi-Fi, Bluetooth, Type-C ve micro HDMI girişi yine bulunuyor arkadaşlar. Diğer özellikleri sesli kontrol, akıllı yön sensörü, hoparlör ve mikrofon stereo olmak üzere iki tane. Rüzgar gürültüsü azaltma, canlı akış, durum ekranı, USB ile şarj, HDR modu, hızlı şarj, RAW modu ve ufuk çizgisi seviyesi burada bulunmuş arkadaşlar. Evet, toplam 4 tane kamera saydık arkadaşlar. Hepsinin fiyatları birbirinden farklı, özellikleri birbirinden farklı. Hemen hemen hepsi birbirine benziyor. Seçim sizin. Ben size buradan fiyatına göre en iyi kameraların, en iyi aksiyon ve vlog kameralarını sizlere sıraladım arkadaşlar. İşinize yarıyorsa bu kameralardan alabilirsiniz. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir ve videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğenseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Eğer videomu beğenmediyseniz de videomu beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Dislike de atabilirsiniz. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.